Hız yaparız, bir yamaçlara falan çıkarız. Böyle enteresan olacak ya, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda sevmediğim YouTuber'ları saymıştım biliyorsunuz ki. <laughs> Bazı arkadaşlar ironiyi anlamamış. Arkadaşlar ben çok YouTuber izlemiyorum. O saydığım isimlerde aklıma gelen ilk isimlerdi. Kendi ismimi saydım. Berat Ali'yi saydım. Laz Ali'yi saydım.
Beni saydın daha ne?
Aynen, Umut Aksakallı'yı saydım. Yanında da birçok isim saydım. Bunları sevmiyorsan senden abonelikten çıkarım, böyledir şöyledir yazanlar olmuş. Arkadaşlar kendi ismimi saydım ya. Siz ironi nedir onu bilmiyor musunuz? Bir de Porçay ve Hugo'la dediğimde saldırın Burdurland falan yazmış bazıları.
Ulan biz zaten Burdurland'in içindeyiz, hayırdır?
Ha bu arada arkadaşlar çocuğum da yok.
<laughs>
<laughs> Gerçekten yani abi çocuğunu göster falan yazmışsınız.
Ulan 2 milyon tane yavrum var senin.
Arkadaşlar video tamamen konsept trolldü yani. Yani hiçbir şey gerçek değildi o videoda. <laughs> Şimdi hızlıca gidelim ve ATV motor bir seçelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Ona göre tekrar şey yaparız. Evet şimdi arkadaşlar ATV'mize bir bakalım. Ona göre alım yapacağız. Bakalım nasıl bir şey. Burada iki tane kocaman ATV var. Aksakallı ne yapıyorsun?
Ağırlığını ölçüyorum, ATV bu arazi aracı baba.
Yani ağırlığını üstüne çıkarak mı ölçüyorsun?
Evet.
Bu arada bunu asla unutmayın. Bir şey alıyorsanız sığma testi yapacaksınız.
Kapasite testi.
Kapasite, kapasite. Çık.
Gel abi öne.
Bir dakika ben böyle bindim desem. Bu arada buraya da bir kişi oturtulur mu?
Bak biz yazlıkta şuraya da oturuyorduk kanka. Öne şuradan tutuyorsun.
Öne de oturtulur ki.
Dur göstereyim ben.
Öne de mi oturulur?
Ben buraya oturdum. Evet. Bak şimdi.
Abi bence oturulmaz ya.
Böyle oturuyoruz biz. Bak böyle kanka bu.
Oturulur bu arada ya.
Ha böyle de gidilir yani.
Tabii oğlum zaten yazlık alanlarda böyle kanka. Bak şuradan tutma yerleri var.
Ha zaten yazlık alanlar burada, anladım.
Bu arazi ama 4x4 moruk.
Yani bu dağda da hızlı gider yani.
Oğlum dağ evine çıkmayacağız mı?
Oo, dağ evine. Bence bu olabilir. Nedir bunun günahı ya? Bunlar
Abi bu motor kaç para?
125 bin lira.
125 bin lira. Doğru söylemişim. Abi yapacaksın değil mi bize bir güzellik?
115 bin lira.
115.
Sen, ben geliyorum sana sarılmaya. Bak kaçarı yok.
Abi 110 olsun, 110 abi.
Geliyorum abi.
Abi 110 olmaz mı ya?
Abi isim neydi?
Mustafa.
Abi Umut benim de. YBJ.
Ben de YBJ abi.
Memnun oldum.
Abi ver elini.
Ben de abi. 110 olur mu abi?
Olur abicim.
Abi tamam.
<laughs> Güzel.
<laughs> Dünyanın en kısa pazarlığı.
Çok iyiydi.
Abi süpersin.
Çok iyiydi.
Tamam okey 110 bin lira.
Tamam 110'sa alalım abi, biz bunu alıyoruz o zaman.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Eyvallah sağ olun.
Abi görüşürüz o zaman. <laughs>
Tamam o zaman bunu bir deneyelim. O zaman almış olalım. Evet arkadaşlar ATV'miz geliyor. Onu bekliyoruz. Kim getiriyor acaba?
Abim hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim.
Aman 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 hayırlı olsun abim.
Canavar bu.